İnsanın beyninin temel bir işleyişi vardır. Hipotalamus insanın beynine emir verir. Böylece beynin yöneticisi konumundaki loblar harekete geçerek aklınıza hükmetmenizi sağlar. En basitini anlattım size. Yoksa daha neler var. İşte o beyinde bazı dengeler bozulunca insan deliriyor. Yani buna siz böyle diyorsunuz. Daha önce söylemiş miydim biraz klişe düşündüğünüzü? Yanlış bildiğiniz şeyler var hanımlar beyler. Şimdi sizin anlayacağınız bir lügatta konuşacağım. Her şey tek tek o güzel kafanıza girsin diye. Delirmek bazılarınızın sandığı gibi yapayalnız kalmak değildir. Delilik gerçek sizle tanışma halidir efendim. Delirmek hayatı anlamakla kaimdir. Lanet değil, efsundur, efsun. Delirdiğiniz zaman akıllılardan daha zenginsinizdir artık. Delirmeye çok yaklaştığım zamanlar, evet oldu. Sizin de olmuştur. Fazla tutkulusunuzdur. Aşkınızı, nefretinizi, korkularınızı kontrol edemezsiniz bazen. Bazen. Hayat bu. İncitir. Ya sonra işte hayaller, sancılar, nöbetler. Bazen gerçekte var olmayan insanlar görürsünüz mesela. Ama sizin delilik dediğiniz şey sizi sizden daha iyi bilenlerin tasarladığı bir projedir. Ama insanlığa çok yakışan bir projedir. Delilik için değil, proje için diyorum. Dikkat! Siz sanıyorsunuz ki bu tımarhanedeki herkes deli. Tımarhane, yani sizin dilinizde insanların tımar edildiği yer. Mikroplar gibi. Sanıyorsunuz ki siz akıllısınız. Buradakiler deli, değil mi? Yanlış efendim. Tımarhane dediğiniz yer dışarıdakiler kendilerini akıllı sansın diye içeri tıkılmış insanlarla dolu olan yerdir. Gerçek bilgelik deliliktir. Kendini bilge sanmak gerçek deliliktir. Kafanız mı karıştı? Olur öyle. Hanımefendi, şu beyaz gömleği alabilir miyim? Şu karşımdaki şahsa lazım oldu da. Nedir? Yakıştıramadınız mı? E normal. Her zaman üzerimize yakışanı giymiyoruz tabii.